Yeni stüdyodaki ilk videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Artık arkamda bir yatak yok. Beni engelleyen hiçbir şey yok. Artık istediğim gibi hareket edebilirim ama daha bu odanın hiçbir şeyi olmadı. Daha henüz hiçbir şeyi düzenlenmedi ve gördüğünüz üzere sesim hafif yankı yapıyor. Belki de programla yok etmişimdir onu. Onun için arka planı vesaire ben her yeri bir kaplayacağım. Güzel bir yalıtım yapacağım. Güzel bir dekorasyon koyacağım. Neler koyalım, neler ekleyelim. Düşüncelerinizi yorumlara yazın ki ben de ona göre bir plan program yapayım. Neler yapabiliriz, neler yapamayız diye. Ve bugün beni hayatımda kovalayan en hızlı şeyi kovalayacak. bin kilometre Freddy. bin kilometre biraz yanlış ama bin kilometre bölü saatte hızlı koşan, uçaktan bile hızlı, trenden bile hızlı olan bir Freddy bugün beni kovalayacak. Ben hayatımda bu kadar hızlı bir şeyden kaçmadım. Onun için yakalanırım herhalde. on bin kere yakalanırım bu videoda. Ama bir şekilde ondan kaçmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Bölüm birden başladık. Evet, topumuz yine aşağıya düşecek. Biz de eyvah eyvah. Freddy için şok etkisi vermek için F'ye basın diyor şimdiden. Freddy ile zaten karşılaşacağız birazdan. Topumuz burada duruyor. Biz de bayır aşağı çok zeki bir çocuğuz ya, ona bir tane koyacağız herhalde bak. Aferin sana, şimdi bayır aşağı yakala hadi onu. Hadi topu yakala şimdi. Freddy'nin evine gidiyor. Artık Wilson da yok. Hani Wilson yine iyi bir komşuydu. Gerçekten çok yavaştı. Çok da iyi bir komşuydu be Wilson. Değerini bilemedik. Şimdi geldik Freddy'nin komşusu olmaya. Ha, öyle bakarsın topa işte. Eyvah eyvah, Freddy ne yapıyor acaba orada? Orada duruyor. Ben bir hızını test edebilir miyim? Freddy bir gelsene, buradayım hey. Ah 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 ah! Bu hız ne? Dur, ben bu oyunu nasıl kazanacağım bu arada böyle giderse? Hiçbir şey yapamam ben buna. Bu hız abartı bir hız yani. Posta kutunda bir şey yokmuş. Neyse ben item toplamaya başlayayım. En azından elime ne geçiyorsa alıp bir şeyler yapmaya çalışacağım artık.
Hey.
Sesleniyor. Aa! Freddy'ye seslendim. Sen şuradan bir gitsene, gözünü sevdiğim ya. Aa! Ben bu bölüm full bağıracak mıyım? Kafasına bir tane çaktım. Gel bakayım buraya. İşte arkana bak, arkana.
Hey.
Tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Yukarı kısmı ulaşmam lazım. Çünkü alt kısımlarda hiçbir şansım yok fark ettiyseniz. Yani Freddy televizyona falan da bakmıyor. Wilson gibi değil yani. Ben içeri kısmı asla girmek istemiyorum. Evin içinde yakalanırım çünkü. Ama buralarda yakalanmam herhalde. Ben öyle umut ediyorum. Freddy odana girme olur mu? İki dakika ben bir şuraya çıkıvereyim. Şöyle koy. Aferin. Aferin. İşte budur. Sonunda çatıya çıkmayı başardım. Çatıya çıkmak en zor kısımdı. Ah tamam, yavaş atla. Şu evin camlarını bir kırayım mı ya? Alt tarafın camını bir kırayım da gıcık edeyim. Onu da yapamadık ki. Şöyle. <laughs> Freddy ne yapacaksın? Ha, ha? Bu yukarıdan gelmiyordur mu?
Hey.
Hey mey dedim. E, gelemiyor bu, nerede? Freddy içeride bug'a mı girdi yoksa? Lütfen öyle bir şey olsun ki oyunu bitireyim. Neredesin Freddy? Alo Freddy.
Hey.
Bu bug'a girdi harbiden ha. Freddy'nin ya... Aman Allah'ım dur. Dur dur dur, yakalama beni dur. Sakin ol. Kafana atarım şunu. Al şunu. Abi bir şey atmaya da gelmiyor. Çok delileniyor bu. Tamam dur. Görmeden şuraya gitme.
Aa! Tamam gelme artık. Biz eve bir şekilde gireceğiz de ben tüm camları kırayım şimdiden. Oraya mı gitti? Odayı kontrol etmek. Tamam sakin ol, bu kadar da hızlı kontrol etme odaları ya. Ben tüm camları bir kırayım. Kaçışımız kolay olur. Yani taktik kasmaya çalışacağım şu anda. Freddy'den ne kadar kaçabiliriz? O kadar kaçmaya çalışacağım. Evet delilendi şu anda yine. Bir gelmeye çalışıyor, uçuyor bir yerlere ama. Aa, topum da burada. Bu top yüzünden geldim. Ben buraya zaten. Abi yok, ıskalamıyor ya. Burayı kırdım. Görmedi beni. Aa! Bir şey eşya atınca gelemiyor, eşya atınca gelemiyor, eşya atınca gelemiyor. Ama şimdi yakalandım. on bin kere jumpscare yedim ha. Eşya toplayalım, belli oldu ne yapmamız gerekti. Aa yine ya, yine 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 kaç kere ben bundan jumpscare yiyeceğim. Herhalde bölüm boyunca ben bundan bir jumpscare yiyeceğim. Gel sen buraya bir gel. Neredesin? Gelemiyorsun da. Harbiden nerede lan bu? Şuraları bir kıralım. Tamir mi ettirdin buraları yoksa? Camları tamir ettirmiş. Kapının orada bazen bug'a giriyor hızdan dolayı.
Hey.
Gel gel. Gel la buradayım. Gel la buradayım. Gel la gel la. Freddy buraya bak. Freddy, Freddy buraya bak. Bir şey de yapamıyorum. Kendimi de savunamıyorum. Bekle bekle, ben sana gününü göstereceğim. Şuradaki çöpleri alayım. En azından şu çöpler yukarıya çıkmamı sağlayacak. Lan ne yapıyorsun sen? Arabanın niye üstüne çıkıyorsun? <laughs> bu, bu, bu nasıl bir gidiş ya, zıplaya zıplaya gidiyor. Elektriğini keseyim mi senin? Freddy, elektriğini keseyim mi? Ben kesmeye gidiyorum elektriği. Var mı burada anahtar? Elektriğini kapattım. Ne yapıyorsun sen orada? Lan tamam sakin ol ya. Görünce bu kadar hızlı koşma. Anladık, hızlısın. Ben üst kata çıkmak istiyorum. Üst kata bence ulaşabileceğini düşünmüyorum. Elektriği mi tamir edeceksin? Elektriği tamir etti. Çok hızlı yapıyor her şeyi. O kadar hızlı yapıyor ki ben trolleyemiyorum. Tamam tamam, al şunu. Kafana koyarım bunları. Al git git hadi git. Ben ilk defa bir oyunda bu kadar hızlı kovalanıyorum. Ve bu kadar hızlı kovalamak benim hiç hoşuma gitmiyor. Onu bir söyleyeyim baştan. Ya sabır, ya sabır. Daha kaç kere ben buna yakalanacağım ha? Şunu al. Televizyona bakıyor lan Freddy. Ama yeter. <laughs> Gerçekten yeter. Sinirim bozuldu. Freddy abartma. Tamam yeter ya. Anladık. Korkunçsun. Abi şu ses bile korkunç. Bıktım artık. İçeriye bile giremiyorum Freddy. Nereye gidiyorsun? Orada bir şey yok. Ben şuraya bir kaçıvereyim. Ama abartma, abartma, abartma. Ay, ne yapacağımızı ben biliyorum. Bu içeri bir girsin abi. Bu içeri girmeden bize asla rahat yok. Hatta ben bu eve girebilir miyim? Burası bizim evimiz mi oluyor? Başkasının evi mi? Hani ne bulduysam alıyorum elime abi. Çünkü ben bununla savaş başlattım şu anda. Savaşacağım. Bir sınırı var. Şu gördüğünüz yeri asla geçemiyor. Ses de kasıyordur abi bu. Zıplaya hop. Beni gördü. Ama kapıyı açması gerektiği için orada bir yavaşladı. Abi oyun o kadar zor ki bunu bitirmeyi bırakın. Biz şu üst katın içerisine girsek o bile mucize bak. Gerçekten diyorum ama oraya gireceğim birazdan. İzin verecek o Freddy değil mi Freddy? Güvenli bir şey. Hayır!
Tamam. Bir tane çöp kovası attım anca durdu. Durmaya niyeti de yok hani, öyle bir komşu bu. Allah kimseye böyle komşu vermesin abi, bu nedir ya? Neye bakındı söyleli, bir aşağı bir yukarı baktı. Aldığım çöp kovasını oradan alamıyor. Oraya boyu da yetişmiyor çünkü herhalde. Ay yine gördü beni. Kapıyı açacak. Kapıyı açacak. Baga mı girdi? Baga girdi. Hızlı koşma bug'ında kaldı. Koş! Koş çık! Çabuk çık. Çabuk çık. Abi baga girmişken ben yukarıya ulaştım şu anda. Kaçıyorum buradan. Kaçıyorum. Camı da kırdım. Burası kapalı mı? Tamam, burayı açma sakın. Şu an açma. Şu tabloyu alabiliriz. Bunu biliyordum buranın fake olduğunu. Ya dur, ses yapma artık. Tamam dur, sakin ol, evi yıkacak ya. Freddy dur, evi yakma, tamam. Yıkma evi. Al bu ne, bir şey açtım ben. Bakalım burada ne vardı? Benim buraya ulaşmam lazım. Parkur mu yapıyorum, bir şey mi yapıyorum ama bu sesten hiçbir şey anlamıyorum ki. Siz bir şey anlıyorsunuz mu? Şunu bırak. Al şu anahtarı. Anahtar bulduk. Şunu da bırak. Şu anahtarı da alalım hemen. Aşağıda şu anda kafayı yedi o. Artık buranın bağlantısını açalım. Beni direkt yakalar mı acaba açsam? Aa ben bir şey açtım ama orayı açmadım. Neyi açtım acaba? Lan ne oluyor? Kendim bile bug'a girmeye başladım. Şimdi şunu açalım. Açtık mı orayı? Burası buraya bağlanmıyor mu şu an? Nereye bağlanıyor bu? Ha bunun üstünde bir şey var abi. Tamam anladım anladım. Ha, şunu çevirmem gerekiyor. Ha. Bu aşağıda debeleniyor hala, beni görmesin. Sakın beni görmesin, jumpscare atar. Çok fena bug'a girmiş. Burada yok. Gümüş bir anahtar lazım oraya. Bu nerede bug'da kaldıysa şu an oyunu kazanacağım he. Çok güzel bug'a girmiş. Odasında biraz tarayalım gelmişken. Oo Freddy'mizin odası. Abi buharlı makine gibi çalışıyor ha bu arada. Sese baksana. Telefon var, alalım mı telefonu? Telefonu da aldım. Telefonla birini arıyorum şu an. Gümüş anahtarı bulmam lazım evin içerisinde. Tamam yeter. Ha bu burada kalmış. Abi sakin ol Freddy. Freddy sakin ol. Ben diğer odalara bir bakabilir miyim? Çok kötü bug'a girmiş. Bu bizi ellemeden ben şurayı bir açayım. Bir şey yok burada. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Aman Freddy, ben nasıl gireceğim şimdi oraya? Ben evde rahatça koşabilirim ki o zaman. Al abi bunu. Kır şurayı. Gelmiyor. Harbiden gelmiyor. Şurayı da kapat şimdi. Elektriği de kapattım. Bu gelemeyecek çünkü üstümüze bug'a girdi. Kır abi her yeri. Freddy'yi trollüyorum şu anda. Deminden bir üstüme zıplıyor. Ne oldu lan he? He, devran döndü. Bug'a girersin öyle. Bu kadar hızlı koşmayacaksın Freddy'cim. Sen bilmiyorsun bazı şeyleri. Bug'a girmiş o zaten. Hiçbir şey yapamaz. Araştır abi her yeri. Araştır araştır araştır. Freddy'den kaçıyoruz. Masasının ayağı gitmiş. <laughs> Freddy burayı tamir etmiş böyle fakirlikten. Fakir Freddy. Bak bak nasıl bug'a girdi orada. Burada olabilir aradığımız şey. Bakalım bir daha. Ne, yukarıda bir şey var. Diş macunu. Sen bir de dişini mi fırçalıyorsun ha Freddy? Burada belki aradığımı bulurum değil mi? Buraya gelemiyorsun sen. Bakalım burada bir şey yok. Çok yaklaşmayayım oraya, beni yakalar. Abi bizim bu elimizdeki arabanın anahtarı olabilir ya. Hiçbir yere açamıyoruz şu anda. Çıkalım. Bu bug'da kalmışken ben hemen orayı açayım. Üstüme gelmeden. Koş. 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 Tamam gelmiyor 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 gelmiyor. Aç hemen burayı. İşte budur, tamam. Mıknatıs dediğim gibi oradaki anahtar almamızı sağlayacak. Abi Freddy bana bir şey yapamadan ben şurayı bir açayım lütfen. Hadi hadi gel anahtar gel. Anahtar mı geliyorsa ne geliyorsa gelsin artık. Buraya bir tane daha mı kutu koysam? Tamam, şuraya da bir tane küçük kutu. Merdiven sistemiyle en sonunda çıkacağım ben o yukarıya.
Bir tane de şöyle koyduk. Bir tane de şöyle çıktık. Tamam, çok güzel. Boyum yetiyor. Çek şimdi onu. Hah tamam, bir şey geldi. Ne geldi bilmiyorum ama. Ne işe yarar bu? Nereye açarız? Freddy sana çok rahatsızlık vermeden heh ben şuraya bir gir vereyim. Teşekkür ederim. Aç burayı. Şunu alalım. Hemen çıkalım şuradan, dur gelmeden. Her an bug'dan çıkacakmış gibi hissediyorum. Heh, burayı açmamız gerekiyordu. Buradan da yukarıya çıkıyoruz. Buradan da o giremediğimiz odaya gireceğiz şimdi. Tamam, indim aşağıya. Burada neler varmış bakayım ben. Ha, şu anahtar lazım. Şunu at abi, şu an ihtiyacım yok. Tamam, herhalde ihtiyacım olanı aldım. Artık Freddy'ye haksızlık olmasın. Freddy'nin bug'ını bozacağım. Freddy bak, ben insaflı bir insanım. Senin bug'ını bozacağım. Bu kapı nerenin, içerinin mi bilmiyorum. Freddy içine giriyorum. Artık haksızlık olmasın Freddy'ye dedim yani. Abi Freddy bana kabus uyguladı da sen beni nereye getirdin ya? İstesem kaçardım bu arada ama kaçmadım. Wilson'ın burada hikayesini görüyoruz. Bak burada o mo diye ses çıkıyor. Bu Wilson. Bak nereye gidiyor oradan? Arabasına bindi. Olayın hikayesini gösteriyorlar bize burada. Bu kısmını görmüş olduk hikayenin. Kaza mı oldu? Sanki kaza yapıyordu Wilson. Evet, Wilson burada kaza yapıyor. Bak topallaya topallaya geliyordu. Ama artık bu Freddy. Freddy'nin karısı diyelim. Ve arabada biri var. Bak birini arıyor. Karısının ölümüne sebebiyet vermiş olabilir. Tamam hadi çıkalım şuradan. Freddy neler yaşadığını anlıyorum. Bug'da kaldığını da anlıyorum. Seni kurtardım bak oradan. Seni az önce o bug'dan kurtardım. Lütfen bana teşekkür et. Hiçbir şey olmamış gibi dolanıyor. Freddy gel buraya. Freddy pişt, pişt, gel buraya. Gizlice eve girebilir miyim ki? Huu, huu, çok riskli. Dur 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 dur. O beni görmeden. O beni görmeden.
По грабзонам Денеля в шаном.
Ah kaçtım mı? Kaçtım mı? Freddy beni görmeden içeriye girdim şu anda. Bodrum kattayım. Freddy beni burada yakalamasın. Burası zaten ayrı bir korkunç. Freddy'ye burada seslenebiliriz aslında. Aa, kapı içinde kapı. Şunları sökmemiz gerekiyor. Burası bir illüzyondu fark ettiyseniz. Aynen. Buradan çıkmamız gerekiyor. Çık. Tamam. İllüzyondan çıktım şu anda. Dördüncü duvarı kırdım. Freddy buraya da gelir. Kaçacak yer bile bırakmaz. Aç burayı. Burası da Freddy'nin televizyon izlediği yer. Dolaplarda bir şey var mı bakalım bir. Sanki şuradan ilerleyecektik. Saklanma yerleri falan da var ha. Ben bu Freddy'den saklanamam ki, yakalar beni anında. Şunları açalım. Belki burada bir şey çıkar. Burada da bir şey çıkmadı. Freddy derdin neyse çözebilirdik. Abi bir de buraya maket falan koymuş ben korkarım diye. Şu tipe baksana, böf falan yapıyor böyle. <laughs> Korkmadık. Burada ne var? Yok bir şey yok. Ayakkabı falan var. Bize bir mesaj verilmeye çalışıyor. Ben fark ettim. Burayı açalım. Ya Freddy bir yerden çıkarsa var ya şu an burada ruhu teslim ederim yani. Bura nere? El feneri. Ver. Oh hele şükür be, hiçbir şey görmüyorduk. Aç bakayım. Burası açılmıyor. Buranın arka kısmını bulmam gerekiyor yani. Açılmayan yerleri açacağız biz tek tek. Freddy de içeride mi? Freddy burada olsa sesi gelirdi bu arada. Burada değil henüz. İçeride bir yürüme sesi alıyorum ben ama. Şuradan mı? Karşıda bak bir tane düğme var, gördünüz mü? Onu benim aktif etmem lazım. Tuğlalarla duvarı bir kıralım. Oh! Duvarı kırdık. Tamam şimdi şurayı aç. Burası açılmıyor işte. Benim or... Lan ne oluyor? Bug'a girdim. Freddy geldi sandım. Abi, televizyon alabilir miyim? Alabilirim. Teşekkür ederim. Benim buraya küçük bir merdiven kurmam lazım. Sandalye falan da olur. Hatta bulduğumuz sandalyeleri alalım. Gel. Bir. Bunları alabilir miyiz? Oo, bunu bile alabiliyorum. Ah, bence olur be. Yatay bir rampa yapsam şundan şöyle. Bekle, ben planı kurdum. Bunu böyle yatay koyuyoruz, tamam mı? Sonra bunun üzerine tuğla fırlatıyoruz. Uç.
Ya olacak olacak olacak, hallettim ben. Şöyle yukarıdan attık ama düşmedi. Bayağı sağlammış. Hayır, öne düşme, öne düşme işte. Ha, bunu orada yapmamız lazım ya. Ortadan şöyle çakalım. Tamam, şimdi asıl mesele buraya nasıl çıkarız? Abi şu an tüm sınırları zorluyorum. <laughs> Çıktım. Tüm sınırları zorladım. Açtım onu bir şekilde. Ne var karşıda? Manken falan var. Garip garip sesler geliyor. Ben burayı açtım az önce. Tamam, burayı da açalım. Artık kaçalım lütfen buradan. Şurayı da aç. Kaçtık mı? Bir yere geldik. İlerliyoruz. Aa, arkamızdan işte normalde burada Wilson geliyordu. Aa! Fred, Fred, beni Freddy kovalıyor. Freddy kovalıyor ama benim burada. Benim burada Freddy. Ha tamam, burada <laughs> Wilson kovalıyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Freddy kovalasaydı kaçış imkansız olurdu burada. Lan benim anahtarım yok ki üç tane. Lan benim üç tane anahtarım yok. Bölüm iki. Bölüm ikide de Freddy var herhalde. Kaçamıyoruz. Freddy'den hiçbir yerde kaçamıyoruz. Buradan nasıl kaçarız?
Hey.
Aha sesi geliyor aşağı. Freddy aşağıda. Dur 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 sakin ol, tamam. Burayı bana Freddy mi açardı ya? Ne oluyor? Bir kapıyı mı açtı biri bana? Aa, kapıyı açmışlar. Benim burada kaçmam lazım. Bacakta sakat Wilson bizi dövmüş herhalde alıp. Hain Wilson. Buradan kaçarız. Buraya bir şey fırlatsam. Bebek fırlatak mı buraya? Şuradan eğili eğili geçtim bu arada. Böyle bir yer var. Burası neresi? Lan ne oluyor?
Hey.
Yine garip garip sesler geliyor. Aşağıda kudurdu Freddy. Bak biri nefes alıyor sanki dibimde. Bu odada da biri var herhalde. Tutsak etmiş onu Wilson. Tamam, bunu... Ha, oha, <laughs> elime alabiliyormuşum. Tamam, elime aldım. Buradan kaçalım direkt olarak. Buradan atladık. Lan Freddy bu arada aşağıda çok fena koşuyor. Aha, burası gün ışığı. Şu anda yukarıya doğru çıkıyorum. Hala sesi geliyor ya. Hala sesi geliyor. Şu an evi tabi biraz upgrade etmişiz. Bir... Aa, gelme. Aa, biz sürekli öleceğiz o zaman burada. Sıkıntı. Bölüm iki çok sıkıntı olacak. Şurayı açabilsek mesela. Levyeyi bulabilsek o bile bizim için mükemmel. Nerede bu? Nerede bu, göremiyorum. Evin içine girelim gizlice o zaman. Freddy, evini iki dakika kullanabilir miyim? Teşekkür ederim. Uyuyor. Freddy uyuyor.
Вагатшына дасня ачакнанне нойвы за зынасівімасць.
Aa, uyuyor. Tamam, sakin ol.
Роббай.
Televizyonu da kapattım sen rahatça uyu diye Freddy. İzninle şuraya geçmek istiyorum, olur mu? Uyanma, uyanma. Aa! Oyun çok fena. Oyun çok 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 fena. Çok istiyorsanız ikinci bölümünü çekip bu bölümü de bitirmeye çalışırız. Harbiden oyun çok zor ya. De durmadan jumpscare falan yedik. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.